Bebeş, kardeşin nerede? Ha? Kardeşin nerede? Kardeşini göremiyorum bunun. Ha, gördüm. Gördüm gördüm. Gel. Gel yanıma gel. Kaçma. Anne burada. Gel. Eyvah eyvah. Burada da yine bir yavru kedi var. Gel buraya boncuk gel. <laughs> Gel. Annesine kaçıyor hemen. Kızım. Gel. Tamam kızım. Tamam tamam gel. Hayır hayır, sakin ol. Kokuyu aldı. Hemen yemek kokusunu aldı hemen. Hemen. Gel. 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 Gel gel kızım gel. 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 Şu ufaklık da burada. Gel. Gel buraya. Bu saklanmak istiyor. Gel buraya. <laughs> Çıkacak şimdi. Yemeğin kokusunu alırsa çıkar dışarı. Gel. Gel. Kızım hadi çıkar şunu. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Gel. Gel ufaklık gel. Gir aralarına hadi. Hadi gir aralarına. O da oradan yesin. Kavga etmeden, kavga etmeden. Kavga etmeden. Tamam kızım, tamam. Dur biraz daha fazla dökeyim. Tamam. Hepsini döktüm. Diğer yavru kaçtı. Gel. Gel buraya. Siyah dişi kedi çok acıkmış.
Yakışıklı kardeşim. Ha şunu da ver ya.
Nerede?
Ben öyle verdim de biraz. Ha şu kediye de ver.
Gel. Sarı anne kedi uzaklaştı. Kızım gel. Gel yanıma gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Sen neden gelmiyorsun? Gel. Gel kızım gel. <laughs> O, o yaklaşmıyor. Şimdi o da gelecektir. Şimdi bunların düzenini bozmayın. Bunları bir görün. Ben onunla ayrı ilgilenirim. Hatta daha ileride de kediler var. Oraya da gideceğim.
Önüne bak, telaşlanma, yemeğini ye. Şunu görmek ister misiniz arkadaşlar? Şunu bir defa görün şöyle. <laughs> Tamam. Bunun yüzünü görmediniz çünkü. Şöyle yakından görün. Bunu biliyorsunuz zaten. Geçen seferden annesi yemek yerken ipi yutmuştu. Ağzındaki ipi. Hadi. Olmadı. Ben anne kediye biraz bırakayım. Gelin. Oradan bana bakıyor. Sarı anne kedi. Tamam, anne kediye de yemek verdim. Bakın ikisi de geliyor. İki tane var orada. Hadi git kızım. Buraya bakıyor daha. Koydum tabağı oraya. Buraya gelmiyorsun işte, git. Koku da almıyor ya. Hadi bitirin. İşim var, gideceğim. Bir sürü kedi beni bekliyor. Bakın diğer erkek kedi gitti mama yemeğin yanına. Hadi oraya git kızım, oraya oraya. O erkek kedi biraz yesin, çekilecektir. Devamını da bu yer. Kalanı. Ha gördü, şimdi fark etti. Şimdi fark etti. Şimdi fark etti. Sonunda. Sonunda gitti. Bebişim ne oldu? Ha, ne oldu? Gel. Pis, pis, pis. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Gelecek mi acaba yavru kedi? Hadi gel. Gel. Gelecek misin hadi. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Biraz daha yiyecekmiş. Tabağı doldurdum orada. Erkek kedinin çekilmesini bekliyor şimdi. O çok çekingen bir anne kedi var ya, çok çekingen. Tabakta yalnız yemek istiyor. Erkek kedi çekilecek ki yesin. Hadi bitirin. Tamam. Tamam, o çekildi. Bu da yavru kedilere kaldı. Siz de burada bunu yiyin. Mecburen yemeklerini bekleyeceğim. Tabağı alır giderim o şekilde. Tabaklar direkt çöpe biliyorsunuz.